Bundan sonra sır istemiyorum dedim. Anlaşmadık mı?
Aslı hamile mi?
İleride bizim çocuklarımız olacak. Belki daha büyük sorunlarımız olacak.
Dünkü çocuk <laughs> beni kandırmaya çalışıyor.
Mehmet'in haberi var mı? O çocuğu aldıracağız. Kimseye söylemeyeceğiz. İkimiz çözeceğiz. Ne olursa olsun benim tecrübelerimi yaşamayacaksın.
Benimle oyun oynamanın bedelini ödetirim ben. Karının arkasını toparladıkça hataları büyüyor.
Aslı neden saklasın bunu benden?
Eğer aldırmak istiyorsa senin izin vermeyeceğini de biliyordur.
Benim bebeğimi benden habersiz aldıracak.
Yaşanmış bir hikayeden uyarlanan Veda Mektubu yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.